Türkiye'de canlı türlerinin neslini korumak için ilk biyobanka TÜBİTAK'ta kuruldu. İlk olarak Profesör Doktor Sezen Arat ve ekibi Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nın isteğiyle ahır ve kümes hayvanlarının neslinin korunması için Türk Hagen ismiyle biyobanka oluşturdu. Şimdi de Doktor Evren Koban ve ekibi Orman ve Su İşleri Bakanlığı için yaban hayvanlarının neslini korumak amacıyla hücre, DNA, embriyo ve sperm saklıyor.
Türkiye'nin ilk biyobankası TÜBİTAK Marmara Araştırma Merkezi'nde kuruldu. Yaklaşık 10 yıl önce çalışmaya başlayan merkezde neler var, türler nasıl saklanıyor birlikte bakacağız. Peki TÜBİTAK'ın biyobankasında neler var, hangi genler, hangi hücreler saklanıyor? İşte bunun için ilk laboratuvardayız.
Orman ve Su İşleri Bakanlığı adına yaban hayvanlarıyla çalışıyoruz ve bunların DNA'larıyla hücrelerini saklıyoruz. Bize kıkırdak ve kas hücrelerini izole edebilmemiz için örnekler gönderiyorlar hayvanlardan. Bunların içinde neler var? Ceylan var, geyik var, yaban keçisi var, yaban koyunu var ya da işte ayı, tilki, kurt, vaşak var. En son DNA izole ederken en son aşamada eklediğimiz alkolle DNA'yı çöktürüyoruz. Türkiye'de mevcut hayvanların gen havuzları neler, genetik çeşitliliği neler, bunları araştırıyoruz.
DNA laboratuvarından sonra hücre laboratuvarına geçiyoruz. Oradan alınan dokular burada hücre yapımı için teslim ediliyor.
Çeşitli teknolojik cihazlarla dokular hücrelere ve DNA'lara ayrılıyor. Büyük bir titizlikle çalışan ekip doku ve hücreleri bozulmamaları için hızlı bir şekilde işlemden geçiriyor.
Ve işte Türkiye'nin ilk biyobankası burası. Eksi 80 derecelik dolapların içerisinde 30 tane ırk ve 15 hayvan türünün burada genleri, hücreleri, DNA'ları saklanıyor.
Saklanan bu doku ve DNA'larla Uludağ ve İstanbul Üniversiteleri tarafından 5 klonlanmış sığır oluşturuldu.
Bu klon bireyleri çiftleştirdiler doğal yollarla ve yeni yavru elde ettiler. Dolayısıyla bu hücreleri ileride klonlama yöntemiyle bireyleri hem evcil hem yabanda klonlama çalışmasıyla bireyleri geriye döndürmek mümkün. Ana hedefimiz aslında hem verimli hem çevre koşullarına dayanıklı hayvanlar üretmek olmalı ki ileride artan nüfus, değişen çevre koşulları ciddi anlamda hem bitkisel üretimde hem hayvansal üretimde bizi ciddi tehditler bekliyor.
Toplam 11 milyon lira bütçe ayrılan Biyobanka'nın korunması ise yıllık 60 bin liraya mal oluyor.